Benim ailemde e, birkaç tane gümrükte çalışan e, akrabalarım vardı, bürokrat. bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde İstanbul Levent Lisesi'nin mezunuyum. seksen öncesi kuşak, sizlerin de bildiği gibi hem çalışan hem okuyan bir kuşak. O günkü şartlarda çok yoğun öğrenci olayları olduğu için üniversitede okurken bir yandan da geçimimizi temin etmek için çalışmak durumunda kaldık. bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde Karaköy'de bir gümrükleme şirketine az önce bahsettiğim bir tanıdık vasıtasıyla işe başladım. Bu arada da gece bölümü Yıldız Teknik Üniversitesi'nde İnşaat Fakültesi'nde öğrenimimi sürdürdüm. Yani kısacası hem okudum hem mesleğin içine girdim. Şimdi e, bizim e, başladığımız kuşak, yani elli beş kuşağı diye tanımladığımız kuşak, e, ilk başladığı dönemler genelde yetmiş beş, yetmiş dört, yetmiş altı seneleri. O dönemlerde bu mesleğe giriş şartları ya idarede bir bürokrat tanıyacaksınız veya idarede çalışan bir bürokratın akrabası olacaksınız veya aileden bir tanıdık gümrük komisyonculuğu, o dönemki mesleğin ünvanı bir gümrük komisyonculuğunu tanıyacaksınız. Ancak bu şekilde e, gümrükleme şirketlerinde iş bulma e, şansınız vardı. Tabii emek yoğun e, bir iş, koşturmalı bir iş. Gümrüklerde sürekli iş takip ediyorsunuz. Ve o dönemlerde genelde bu mesleği tercih eden kesim daha çok memur e, ailelerin çocukları e, ve e, hem okuyup hem çalışan, e, ta-, çalışmayı tercih eden e, bir kesim bu mesleğe girdiler. Yani o dönemlerde işte daha varlıklı çocukların, e, ailelerin çocukları bu mesleğin içine girme şartları pek yoktu. Daha sonraki dönemlerde tahsil şartının yukarıya çekilmesiyle birlikte mesleğe çok yoğun ilgi arttı. Ama o dönem, o dönemdeki şartlarda genelde e, mesleğe ilgi duyan e, yapı, e, daha çok memur ailelerin çocukları bu mesleğin içine giriyordu.
Ben e, mesleğimi e, çok sevdim. E, bütün e, geleceğimi, kariyerimi mesleğim üzerine yaptım. Az önce de e, ifade ettim. Üniversite tahsilini yaptıktan sonra e, mesleğimle ilgili e, Marmara Üniversitesi Uluslararası e, Uluslararası İlişkilerde yüksek lisans yaptım. E, ve yüksek lisans tezim de gümrük müşavirliğinin tarihsel süreciydi. Yaklaşık e, bütün eski başkanlar dahil ben de e, ifade ediyorum. yüz yıllık bir meslek grubu. E, eski dönemlerde çok daha e, e, itibar gören bir meslek. iki bin yılında Gümrük Kanunu yeni e, Avrupa Birliği'ne uyumlu Gümrük Kanunu e, çıktıktan sonra artık meslek bir kariyer mesleği haline dönüşmüş. Şu anda e, gümrük konusu, e, gümrük müşavirliğini ifade ettiğiniz zaman e, üniversite mezunu olacaksınız. dokuz okuldan seçilmiş dokuz ayrı üniversiteden mezun olmak durumundasınız. En az yedi yıl staj yapacaksınız. E, ve e, iki aşamalı sınavı kazanacaksınız gümrük müşavirliği izin belgesini e, almak için. Bu kadar zorlu bir e, meslek grubunu e, oluşması mesleğin standartlarını da çok yükseltti. Son dönemlerde e, çeşitli üniversitelerde hem lojistik hem de gümrük yüksek okulları hem de dış ticaret, uluslararası ticaret bölümlerinin açılmasından dolayı mesleğimize çok yoğun bir ilgi var. Ama olayın pratiğine de döndüğün zaman yedi yıllık bir staj süresi yeni genç arkadaşlarımız açısından biraz zorlu bir süreç olarak önlerine çıkıyor. Pek bu zorlu süreci alışamıyorlar. Çünkü üniversiteyi dört yılda bitiren bir arkadaşımızın yedi yıllık bir staj süresinden sonra sınavı kazanamamayla ilgili bir endişe de bu mesleğe son bir iki yıllık süreçte biraz e, sanki gümrük müşavirliğinin dışında e, uluslararası ticaret veya lojistik alanına e, yönelmeler e, e, söz konusu oldu. Ama e, şu anda e, gümrük müşavirliği e, yaklaşık yüz bine yakın gümrükleme şirketlerinde e, yapı e, Çok e, gençleşti. E, elektronik e, ortama uyumlu, bilgisayar kullanabilen, daha analitik düşünebilecek, e, düşünen genç arkadaşlarımız mesleğe çok fazla katılım sağladı. Ülkemizde e, meslek olarak tanımlanan e, en eski meslek grubu gümrük müşavirliği mesleği. E, yaklaşık e, bin dokuz yüz dokuzlarda e, ilk ticaretin yapıldığı dönemlerde bu meslek var olmuş. E, işin e, zaten e, bin dokuz yüz elli üç senesine kadar zaten kanunla düzenlenmiş bir meslek. Şu anda da olduğu gibi. Ayrı bir meslek e, kanunu varmış. on dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi yedide çıkan ilk gümrük kanunu, ilk meslek kanununda bizim mesleğimiz gümrük kanunu dışında ayrı bir kanun düzenleme içinde olmuş. bin dokuz yüz elli üçte gümrük kanunu içinde düzenlenerek bugünlere kadar gelmiş. Aslında şu andaki mesleğin e, tanımı, düzenlemesi, sınav koşulları kanunla düzenlenmiş. Ama bu e, şu andaki şartlar ve koşullarda dış ticaretin çok hızlı gelişmesinden dolayı kanun, gümrük kanunu içinde tanımlanan dört beş maddeyle bizim mesleki sorunların çözülmesi mümkün görünmüyor. E, bir mesleğin var olabilmesi için mesleğin e, çalışma usulü esaslarının da net bir şekilde e, tanımlanması lazım. Örneğin az önce de ifade ettim. Yani bir meslek düşünün. Üniversite mezunu olacaksınız. yedi yıl staj yapacaksınız. iki aşamalı sınavı kazanacaksınız. Bu kadar ağır koşullarda bir meslek e, izin belgesi aldıktan sonra birileri gelip sizin ünvanınızı kullanarak size bir haksız rekabet e, yaratıyor. Bu konuyla ilgili e, Gümrük Kanunu'nda e, haksız meslek ünvanını kullananlara yönelik benim fazla yapacak bir şeyim kalmıyor. Bunda bir meslek e, kanunu, şekli, e, kanunu şeklindeki düzenlenme, düzenleme yapılması artık bir ihtiyaç. Bu ihtiyaç sadece meslektaşlarımız açısından düşünülmemesi lazım. Türkiye dış ticaretin sağlıklı e, yürümesi e, ve haksız rekabet koşullarında bir sürü firmalarımızın mağdur olmaması açısından çok önemli.
iki bin üç iki bin yedi döneminde de e, gene e, Sayın Bakanımız Kürşat Tüzmen Bey'in e, katkılarıyla gene oda yasası taslağı hazırlandı. Bakanlar Kurulu'na sunuldu ama o dönemde Odalar Birliği'nin karşı çıkmasından dolayı meclise sevk edilemedi. Şu anda bizim e, en önemli e, beklentilerimizden bir tanesi e, siyasetimizden, büyüklerimizden, e, Sayın Bakanımızdan oda yasamızın bir an önce e, meclise sevk edilip e, yasallaşması. Ben bir de bir üzüntümü de ifade etmek istiyorum. E, Haziran ayında sizlerin de bildiği gibi e, turizm rehberleri kanun tasarısı e, meclisten geçti, yasallaştı. Siz düşünebiliyor musunuz? Yani dış ticaretin bu kadarına hükmeden, bu kadarın e, işin içinde olan bir meslek grubunun e, hala bu e, yasal düzenlemenin e, çıkmaması ve bir başka meslek grubu için, turizm rehberleri için kanun tasarısının yasallaşması bizler için büyük üzüntü kaynağı. Bu bizim eksiğimiz. Bunu da ifade etmek isterim. Meslek e, e, ünvanlarımız haksız yere kullanılıyor. Buna yönelik e, e, etkin bir e, e, yapı oluşturulması lazım. Bunun yaratmış olduğu bir haksız rekabet var. Şu anda da e, fiyatlarımız, asgari hizmet ücretlerimiz aslında derneklerin hazırlayıp Gümrük Müsteşarlığı'nın onayından geçtikten sonra e, yürürlüğe girmesi lazım. Ama maalesef son iki dönem e, Gümrük Müşavirleri Derneklerinin hazırlamış olduğu maliyet odaklı e, asgari hizmet ücretleri maalesef e, indirilerek e, yeni bir hizmet tarifesi oluşturuldu. Şu anda pek çok e, gümrükleme e, şirketleri, meslektaşlarımız çok zor şartlar altında geçimlerini idame ettirmekte. E, yaklaşık dört yıl önceki gümrükleme şirketleriyle şu andaki gümrükleme şirketleri arasında Türkiye genelinde yaklaşık dört yüze yakın bir azalma var. Pek çok e, meslektaşımız artık bu fiyatlarla, bu şartlarda bu mesleği idame ettirme e, şartlarının olmadığını düşünüyorlar. E, yani ileriki aşamalarda da bu fiyatlarla bu mesleğin e, yapılmasının e, maddi şartları ortadan kalkıyor. Bir de tabii bunun dışında e, Gümrük Müşavirlerin e, hiçbir meslek grubunda olmayan ciddi anlamda yasal sorumlulukları var. Bu yasal sorumlulukları e, üstlendikten sonra hiçbir kazanç elde etmeden bu mesleği yapar olmak e, meslektaşlarımız arasında da çok ciddi anlamda da e, tartışılıyor ve gelecekle ilgili ciddi bir kaygı yaşamaktayız. Gümrük müşavirleri yaklaşık on bin sayfalık bir mevzuatı gün içinde takip etmekte. Bu e, mevzuatın içinde e, Gümrük Kanunu, Gümrük Mevzuatı, Gümrük Yönetmeliği, uluslararası anlaşmalar, serbest ticaret anlaşmaları, ulusal mevzuatlar, e, yaklaşık e, gümrük müşavirleri yirmi yirmi beşe yakın kurum ve kuruluşla yakın ilişki içerisinde. İşte Türk Standartlar Enstitüsü'dür, Tarım Bakanlığı'dır, Sağlık Bak-, Sağlık Bakanlığı'dır. E, bunun ötesinde de ilişkide olduğumuz kurum ve kuruluşların mevzuatını da takip ediyoruz. Bu da on bin sayfalık bir mevzuat e, manzumesi ki bu ciddi bir mevzuat yükü. E, gümrük müşavirleri bu e, bilgi birikimini taşırken e, yaklaşık Gümrük Birliği'ne girdiğimiz bin dokuz yüz doksan altı tarihinden itibaren on beş on altı yıllık süre içerisinde Türkiye'nin, ülkemizin Gümrük Birliği'ne giriş sürecinde en aktif ve en kolay uyumu sağlayan meslek grubu oldu. Ee, gene geçmiş arşivleri e, hatırlayabilirsek, Türkiye'de ilk olarak elektronik imzayı kullanan meslek grubu gümrük müşavirleri oldu. E-dönüşüm projesinde devletimizin e, ilk hazırlıklı olan yine meslek grubu gümrük müşavirleri oldu. Gümrük müsteşarlığı ciddi anlamda elektronik altyapısını tamamlarken hiçbir katkı ve destek almadan gümrük müşavirleri ciddi anlamda ofislerine e, bilgisayar altyapısını oluşturdular. Şu anda ofislerimizdeki e, işlem sayılarımızın e, yüzde yüze yakın kısmı elektronik ortamda yapılmakta. Yani kısaca şunu ifade etmek istiyorum. Az önce bahsettiğiniz bu sürece en önemli katkıyı gümrük müşavirleri verdi. Gümrük müsteşarlığının bu süreci e, götürürken e, uyum süreci e, sürecinde en önemli katkıyı gene gümrük müşavirleri verdi. E, bu anlamda ciddi anlamda yatırım yapan meslektaşlarımızın e, son on yıllık süreçte getiri ve kazançları e, Bu oranda e, düşerek az önce anlattığım gerekçelerden dolayı e, hak etmediği e, bir e, sürecin e, karşılığı olarak da e, bir e, gelir kaybına uğradı. E, dolayısıyla e, dış ticaretin gelişmesiyle birlikte en uyumlu meslek grubu gümrük müşavirliği olduğunu e, gururla ve iftiharla ifade etmek istiyorum. Bu meslek grubu e, tek başına yapılan meslek grubu olmamalı. Bu ekip çalışması karşılığında yapılan meslek grubu. E, hırslı olmamaları gerekir. Yasalara uygun e, hareket ederek sabırla, e, az önce de e, ifade ettim, otuz beş yıllık bir meslek kariyerim var. E, yani e, şartlar, koşullar e, oluşmadan, çok büyük bir beklentinin içine girmeden şu anda mesleğimiz sadece geçimini idame ettiren meslek yapısı içinde değerlendirilerek çok büyük e, hırsa kapılmamalarını öneriyorum.
iki bin üç iki bin yedi yılları arasında, e, İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği'nin başkanlığını yaptınız. Çok da önemli işlere de imza attınız. O dönemki icraatlarınızdan biraz bize bahsedebilir misiniz lütfen?
Şimdi e, az önce de ifade ettim. Yani mesleğin kuralları e, tanımlanmazsa, prosedürleri açık, net bir şekilde ifade edilmezse karmaşa yaşanır. Bizim meslekle ilgili en önemli sıkıntı, eksiklik iki bin öncesi dönemde e, yürürlükte olan bin altı yüz on beş sayılı kanunda e, mesleğimiz serbest meslek erbabı olarak tanımlanmasına rağmen çok yoğun bir şirketleşme süreci yaşandı. Bu şirketlerin ortakları gümrük müşaviri olan da vardı, olmayan da vardı. İşte ablamızla, annemizle, babamızla, kardeşlerimizle şirket kurmuşuz. Aslında iki bin öncesi kurulan bu şirketlerin kuruluşuna itaat olan gümrük müsteşarlığının müsaade etmemesi gerekirdi. Biz çünkü gelir vergisi kanununa göre serbest meslek erbabı olarak tanımlanmamıza rağmen böyle, böyle bir şirketleşmeye gitmişiz. beş Şubat iki binde yürürlüğe giren Gümrük Kanunu'nda da e, serbest meslek erbabını şirketleşmeye e, ye, e, uygun bir düzenleme yapılmış iki yüz, iki yüz yirmi dokuzuncu maddede bir gümrük müşaviri bir başka gümrük müşaviriyle ortak olarak e, tüzel kişilik ortak e, Olunmasına imkan verilmiş. Tabii iki binde yürürlüğe giren Gümrük Kanunu'nda e, yönetmelikte bir düzenleme yapıldı. Bir gümrük müşaviri iki ayrı yerde e, ortak olunabilir açık hüküm varken maalesef iki bin ile iki bin üç arasında üç yıllık dönemde bir gümrük müşaviri arkadaşım on yere, yirmi yere, on beş yere, yirmi beş yere ortaklık yaparak bu mesleği e, adeta içinden çıkılmaz bir noktaya getirmiş. Bizim iki bin üçte benim görev aldığım ve e, pek çok şey yapmayı hedeflediğimiz dönemdeki ilk e, yaptığımız iş bu karmaşanın ortadan kalkmasına yönelik devlete gittik, ifade ettik. Bir gümrük müşaviri yönetmelikte iki yere ortak olmasına rağmen on yere, on beş yere ortaklığa niye müsaade ediyorsunuz? Bunun müsaade edilmemesi lazım. Bunun önüne geçilmesi gerekir şeklinde itirazlarımız oldu. Sağ olsun beş dernek ortak hareket ettik. İlk önce yönetmeliğin bir gümrük müşavirinin iki yere ortaklığını sağladık. Bu da yetmez dedik. Bir gümrük müşaviri bu işi yaparken sağlıklı, verimli, yasada uygun e, yapabilmesi için aynı mekanda tek yerde şirket ortaklığı olarak yapmasını savunduk. İki ortaklıktan sonra da tek ortaklığa geçti. Yani bir gümrük müşaviri şu anda bir gümrük müşavirliğine ortak olmakta ve mesleki faaliyetini o şirket üzerinde e, devam ettirmek durumunda. Yani kısacası iki bin iki bin üç dönemi içerisinde yaşanan o çok ortaklı yapı, kanuna aykırı yapılanma e, bizim e, meslek için en önemli erozyon e, süre dönemine denk gelmiştir. E, bizim iki bin üç iki bin yedi döneminde yapmış olduğumuz en önemli icraatımız gümrük müşavirliği faaliyetini iki yere daha sonra bir e, adreste yapmasına imkan sağladık. E, doğrudan temsil ve dolaylı temsille ilgili yaklaşık yedi bine yakın şifreleri güncel hale getirdik. Onun dışında bizim asli faaliyet konumuz gümrük müşavirliği faaliyeti olmasını e, sağlamak açısından yönetmelikte gümrük müşavirliği faaliyetinin dışında başka bir iş e, yapmasına imkan vermeyen yönetmelik düzenlemesi yapıldı. Onun dışında yaklaşık kırk iki tane ben saydım. O dönemde ilk e, e, faaliyet alanlarımız oldu. İşte o dönemde e, uluslararası kuruluşlara e, e, üye olduk, Konfiyat'a, I C B'ye, uluslararası konferanslar yaptık.
E, bunun dışında mesleğimizle ilgili pek çok düzenlemeler e, yapıldı. Bu süreçlere katıldık. İşte Avrupa Birliği fasıl görüşmelerine derneğimiz olarak katıldık. Çok da e, önemli katkılar sağladık ki bunların içinde iki bin yedi tarihinde Başbakanlıkta oluştur-, oluşturulan Dış Ticaret Çalışma Grubu'na Gümrük Müşavirleri Dernekleri olarak katıldık ve çok önemli dış ticaretle ilgili süreçlere, e, e, en azından, e, çok önemli katkılar verdik. Bu da derneğimizin o dönemdeki, e, önemli çalışmalarından, e, özetlediğim birkaç satır başıdır. Ama bunun yanında da, e, derneğimiz, e, kurumsal, e, kimlik yapısı içerisinde kayıt altına, e, girerek yaklaşık beş bine yakın üyemizi, e, sicil kayıtlarını güncelledik. Şu anda da o dönemde yapılan sicil kaydı çalışmaları bugüne kadar, e, geldi. E, hiçbir, e, e, bütün müşavir, e, ve müşavir yardımcısı arkadaşlarımızın kayıtları ve sicil kaydı dernekte var ve, e, derneğe, devletimize de bu kayıtları sunarak önemli, e, katkı veriyoruz. Oradaki çalışmalarımız daha çok iş dünyasına, mesleğimizin sıkıntılarını veya iş, dış, e, iş dünyasının dış ticaretle ilgili yaşamış olduğu sorunları, e, gündeme getirerek çözüm aramak. Çok aktiviz, e, aktif bir, e, komiteyiz. Yaklaşık seksene yakın meslek grubunun görev aldığı İstanbul Ticaret Odası'nda en yoğun çalışan, en çok yazısı, e, yazı yazan, en çok yazıya cevap veren, e, ve gündemi en çok yoğun olan, e, meslek grubu da Gümrük Müşavirleri Meslek Grubu. E, yaklaşık dört yıldır da orada, e, meslektaşlarımıza, mesleğimizi, e, gümrük teşkilatına katkı vermeye çalışıyoruz ki, e, iki yıl önce ilk olarak İstanbul Ticaret Odası Dünya Gümrük Günü'ne ev sahipliği yaptı. Bizim de bu konuda önemli katkımız oldu. E, ve Gümrük Müsteşarlığı'nın pek çok eğitim, toplantılarına da İstanbul Ticaret Odası ev sahipliği yapmakta. Biz de bu, e, sürece de katkı vermeye çalışıyoruz.